Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte T C L marka bir cep telefonunu tuşlar yardımıyla fabrika ayarlarına döndüreceğiz. Buna hard format işlemi de diyebilirsiniz. Bu işlemi ayarlardan da yapabiliyorsunuz. Ayarlara girdikten sonra sistem diye bir kısım var en altta. Sisteme giriyorsunuz. Sistemin altında bakın telefon modeli de görünüyor. Bu T onda T yetmiş altı e, yedi yüz altmış altı H diye geçiyor. Sıfırla diye bir seçenek var. Fabrika ayarlarına sıfırla deyip buradan telefonu sıfırla diyerek yapabilirsiniz. Fakat bizim yapacağımız işlem hard format olarak geçiyor. Yine benzer bir işlem. Sadece telefonun arayüzüne ulaşamadığınız durumlarda veya ekran desenini unutmanız durumunda bu işlemi kullanabilirsiniz. Format işlemini yapmadan önce hesaplar kısmında tüm hesaplardan çıkış yapın. Burada hesap kalmadığına emin olun. Çünkü e, format sonrasında tekrardan bu hesabı sorarsa şifresini bilmiyorsanız sorun yaşayabilirsiniz. Yapacağımız işlemi anlatmaya başlıyorum arkadaşlar. Öncelikle telefonumuzu kapalı konuma getiriyoruz. Telefonun güç tuşuna basılı tutarak kapalı konuma getirdik veya ses kısma ve güç tuşuna basarak kapatabilirsiniz. Telefonumuz kapalı hale geldikten sonra ki siz ekran desenini unutup telefonu kapatamayabilirsiniz. Böyle bir durumla karşılaşırsanız telefonun tamamen şarjının bitmesini bekleyebilirsiniz. Güç tuşuyla birlikte ses açma tuşu var ya, şu, şu tuş. Buna birlikte basacağız ve güç tuşuna. Bakın ses açma ve güç tuşuna birlikte basılı tutarak telefonumuzu açacağız. T C L logosu geldikten sonra bırakabiliriz. Ses açma ve bu iki tuşa birlikte basılı tuttuk. Telefonumuz açılacak. Ee, reboot ekranına gelecek. Bu işlem bakın. Burada reboot system now dersek sistemi yeniden başlatır. Telefon yeniden açılır. Burada ses kısma tuşuyla aşağı, ses açma tuşuyla yukarı doğru hareket yapabiliyorsunuz. Bizim yapacağımız işlem Wipe Data Factory Reset. Buranın üstündeyken güç tuşuna basacağız. Ee, burası Android Recovery ekranıdır. Telefonun modelini vesaire bilgilerini görebiliyorsunuz. Yukarı aşağı up ve down power tuşuna basarak da okeyleyebiliyormuşsunuz. Şuradan ne, hangisinin ne işe yaradığını yukarıda zaten bize anlatıyor. Yine ses kısma tuşuyla bir aşağı iniyoruz. Factory Data Reset güç tuşuna basıyoruz. Telefonumuz bakın şu an resetlendi. Bakın altta Formatting Data, Formatting Cache, Formatting Metadata vesaire. Data Wipe Complete diyor. Bu işlem bitti. Bizim işlemimiz Wipe Data Factory Reset'ti. Bunu bitirdikten sonra Reboot System Now'dayken bakın güç tuşuna bir daha basıyoruz. Sistem yeniden başlıyor. Dediğim gibi bu işlemi yapmadan önce ayarlar kısmına girin. Tüm hesaplardan çıkış yapın. Çıkış yapılmazsa cihaz sıfırlanmadan önceki açık olan Google hesabı size karşınıza şifresini sorarsa şifresini bilmiyorsanız yazılım atmak zorunda kalabilirsiniz. Bu işlem sonrasındaki tüm veriler silinecek. Cihaz fabrika ayarlarına dönecek. Ekran kilidi unutulduğunda da bu yöntemi kullanabilirsiniz. Cihazı kapatamıyorsanız şarjının bitmesini bekleyip şarjı bittikten sonra tekrar şarjını fullersiniz. Açarken güç tuşuyla birlikte ses açma tuşuna basarsınız.
Bunun yanında cihaz yurt dışı girişli veya I M E I atılmış bir cihazsa bu format işlemi sonrası I M E I gidebilir. Cihazın arayüzüne ulaşabiliyorsanız bu işlemi değil de ilk gösterdiğim işlemi yapabilirsiniz. Cihazın yedeğini mutlaka almayı unutmayın çünkü tüm verileriniz silinecek. WhatsApp konuşmalarınızı Gmail'e yedekleyebilirsiniz. Rehberinizi Gmail'e yedekleyebilirsiniz. Fotoğraflarınızı da, e, ayrı bir yere on beş gigabaytın üzeri on beş gigabaytın üstünde bir fotoğrafınız varsa ya Gmail'den alan alacaksınız ya da bilgisayarınıza yedekleyeceksiniz. Elimden geldiğince hiç bilmeyene göre hızlıca anlatmaya çalıştım. İşlemimiz böyle. Güç tuşuyla birlikte ses açma tuşuna basıyorsunuz. T C L marka cep telefonlarını bu şekilde sıfırlayabilirsiniz. Hatta tüm Android telefonlarda güç tuşuyla birlikte ses açma tuşuna basarak sıfırlama işlemi yapılabilir. Cihazın açılması biraz uzun sürüyor çünkü, e, cihaz komple baştan sıfırlandı, yeniden kuruluyor. Bu arada cihazınızın şarjı azsa yüzde ellinin üstünde olmasını tavsiye ederim ve cihazınızı şarja takıp öyle yapabilirsiniz bu işlemleri. Bakın cihazınız sıfırlandı. Artık cihazı sıfırdan yeni almış gibi kurabilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.